Herkese merhabalar. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yapacağım. Saat gecenin ikisi olduğu için biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü ailem uyudu. Ben de bu videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. İlk olarak iç harcını yapacağım. İç harcı için 3 adet elmayı rendeledim. Kabuklarını soydum. Ve bu şekilde ilk olarak kısık ateşte pişiriyorum. Şimdi ise içine toplamda 2,5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve bir kaşığını daha ekliyorum. Şimdi ise içine biraz fındık ve biraz da badem ekliyorum. Siz fındık, ceviz, kaju, istediğiniz kuru yemişi koyabilirsiniz. Ve içine bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Ben bu kuru yemişleri robottan çektirdim. İsterseniz eklemeyebilirsiniz de. Hamuru için 250 gram margarin ya da tereyağı, 1 su bardağı pudra şekeri ve bunları yoğuruyorum. Benim biraz margarinim katı, o yüzden zor yoğruluyor. İçine bir yumurta koyuyorum. Yarım çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurt ve bunları tekrardan yoğuruyorum.
İçine ben 3 su bardağı unla toparladım. Yavaş yavaş ekliyorum unumu. Yavaş yavaş karıştırıyorum ki etrafı unlar dökülmesin. Ve 1 su bardağı daha un ekliyorum. İçine 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya ekliyorum. Ve 1 su bardağı daha unumu ekleyip son olarak da yoğuruyorum. Kıvamı bu şekilde oluyor. Yumuşacık bir hamur olacak. Çok fazla bekletirseniz hamurunuz çok fazla sıvı olur. O da elinize yapışır. Şimdi şekli için bir kesme aparatıyla, yani isterseniz bıçakla da yapabilirsiniz ama bu şekilde daha pratik oluyor. Böyle bütün hepsini kesiyorsunuz ve kesmediğiniz tarafa harcınızı ekliyorsunuz ve böyle sarıyorsunuz. Ben şeklimi bu şekilde yaptım. Bıçakla kesmeniz daha avantajlı olur, yoksa yırtılmaz. Ben sonrasında bıçakla kesiyorum. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Burada arkadaşlar bıçakla kestim yarısını, öyle de deniyorum ama fazla derin açmadığım için bu şekilde oluyor. Tekrardan bunu açıyorum ve kesiyorum o çizik verdiğim yerleri. Ve sonrasında da aynı şekilde kesiyorum. Çok fazla küçük yaparsanız hemen yanar. Aynı eşit boyutlarda yaparsanız daha iyi olacaktır. Eğer arkadaşlar o şekilde uğraşmak istemiyorsanız şöyle bir bardak yardımıyla ya da kesme aparatıyla yuvarlak şekiller veriyorsunuz. Benim şu yandaki olan şeklim çıkmadı ama sıkıntı değil, tekrardan açacağım onu. Bu şekilde kesiyorum. Ve sonrasında içine biraz harcımdan ekliyorum ve kapatıyorum. Arkadaşlar bunları iyice kapatmanız gerekiyor çünkü benim bazıları açıldı.
Şimdi fırına atıyorum. Ve fırından çıktı. Ve sunumu da bu şekilde.